Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün otuz Haziran iki bin yirmi iki günlerden Perşembe. Herkese iyi akşamlar dileyerek bugünkü programımıza başlıyoruz. Tabii Romanya'da yani şu anda Türk toplumunu huzursuz eden e, çirkin şeyler oluyor. Yani aşağı yukarı e, büyük illerin e, tamamına yakında girişimler var. E, bazı illerde şeyler var. Adamın e, Türkiye ile bir ilgisi yok, alakası yok. Türklükle bir ilgisi, alakası yok. Türkiye'yi e, parçalamak için taşeron olmuş <clears throat> pis bir örgütün, pis bir terör ve casusluk örgütünün elemanları her ilde festival yapmaya e, kalkıyorlar, e, şey yapıyorlar. Yok efendim neymiş, Türk mutfağını tanıtacaklarmış, yok efendim neymiş, e, Türk günü düzenleyeceklermiş. Yani usanmadınız, bitmedi. E, Türk'ün dilini kullanmak, dilini kullanmak, geleneğini, göreneğini, değerlerini kullanmaktan e, bıkmadılar. Bıkmazlar da çünkü normal bir e, örgüt değil. Ha şimdi daha önceki programlarımızda da şey yaptık. Yani bu dünyanın diğer ülkelerinde de böyle midir bilmem ama Romanya'da bu FETÖ örgütünün, Fethullahçı terör örgütünün e, böyle bir şeyi var. Bir de şey yazmış, bir İsviçre'de oturmuş, oradaki bir sitede bana şey yazıyor. Romanya'da e, FETÖ, Hizmet Hareketi'ne FETÖ dediğim için e, tazminat cezasına mahkum olmuşum. Aha FETÖ diyorum, FETÖ örgütü. Ne hizmeti? Hezimet hareketi. Gidin dava açın tekrar e, şeyiniz yetiyorsa. Romanya'da FETÖ demek yasak masak değil yani. Onu şeye kullanarak öyle yapmayın. Ceza, tazminat cezası aldık, neye göre aldık? Üç ay beni içeriden dışarı çıkartmaz etti diye acındırma pozları döktünüz, orada gözyaşı döktünüz. Sizi üç ay içeriden dışarı çıkartmaz ettiğim için ben e, o cezayı aldım. Hiç de e, şeyinde değil yani, umurumda değil. Bunu kalkıp da Romanya'da FETÖ demek yasak falan diye e, şey yapmanın bir e, anlamı yok. E şimdi gelelim şeye. Yani bunların bu biraz önce söyledim, dünyanın diğer ülkelerindeki durumu nedir bilmiyorum. Ama Romanya'da bunları bir böyle, hepsi kanun kaçağı, hepsi Türkiye'nin kaçağı, çoğu pasaport şeyden atılmış, vatandaşlıktan atılmış. Dertleri Türk mutfağını tanıtmak nasıl oluyorsa. Dertleri, dertleri Türk günü düzenlemek. Yani Türklükle ilgisi alakası kalmamış taşeron bir örgütün pis çeteleri şey tanıtacak. Türk günü yapacak, Türk mutfağını tanıtacak. Neyse efendim, yani bunu niye ihtiyaç duyuyorlar buna? Bunu size söyleyeyim. Niye ihtiyaç duyuyorlar? Daha önce söyledik ha. Adı üstünde terör örgütü propaganda yapacak. Vatandaşlarla bağı kesilmiş. Bunların üç ayaklarından birincisi e, siyasi ayak, ikincisi halk ayağı, üçüncüsü e, devletteki sızmalar. Halk tarafından halk nezdinde itibarları bitmiş. Bu yok, kimse bunlara artık daha e, şey verir halde değil. Siyasi ayağı da işte e, öyle böyle mevcut iktidar bunu kademeli olarak temizlemeyi e, planlamış ya da öyle yapıyorlar. E, çünkü geçmişte onlara yol verdiler, destek oldular, bilmem ne yaptılar falan. E, şimdi e, şey günah çıkartıyorlar. Her neyse. Daha da hala temizlenmiş, şey yapılmış değil. Bu polise hallaç pamuğu gibi atmaya devam ediyoruz. Askeriyeye hallaç pamuğu gibi atmaya devam ediyoruz. Adliyeye hallaç pamuğu gibi adliyeye atmaya devam ediyoruz. Ya bunlar başka yerlere sızmadılar mı yani? Neyse, o da e, konumuz değil. Dönelim bunların e, Romanya'daki e, şeylerine. Ne yapmışlar? Bir zamanlar işte vatandaşın dilini kullanarak, dinini kullanarak, din iman ayağına, e, bilmem ne ayağına, Türkçe olimpiyatları bilmem ne, oraya yardım, buraya yardım, işte sana tosun yazdım, öbürüne öküz yazdım, bilmem ne yazdım, böyle gökten balonla koç indir, bilmem ne kepazelikleri, başörtüsü yasaklama kepazelikleri filan, milletten topladıkları, Türk milletinden topladıkları paralarla bir harami imparatorluğu kurdu. Bir harami imparatorluğu kurdular. Ha, o imparatorluk görüldü, sezildi ve artık e, halkta taban bulamıyorlar. Ha, ne oldu? Şimdi e, gelelim, bir de şey üstlendiler. E, FETÖ'nün Türkiye'den Yunanistan'a e, kaçaklarını e, şey yapacaklar, barındıracaklar, onlara bakacaklar. Öyle bir e, rolde, şeyde, görevde bunların üzerine verildi. Dolayısıyla yeniden e, tabandaki saf, masum, temiz vatandaşlarımızla orada bir Türk logosu, Türkiye'nin logosunu görüp, Türk bayrağı görüp e, oraya e, giden insanlarla bir diyalog kurabilir miyiz, temas başlatabilir miyiz? E, şey bu, e, çaba bu. Yani var olduklarını, yaşıyor olduklarını göstermek istiyorlar. Oysa ölüyorlar, ölüyorlar. Bir düzine civarında okulları var Romanya'da. Bir düzine civarında okulları var. Bir düzine civarındaki okulların cirosu on beş Temmuz Eblehler darbe girişiminden bu yana, Eblehler darbe girişiminden bu yana sonuç alarak sen asker yetiştirirsen nah böyle eline yüzüne bulaştırır. Eblehler darbe girişimi. Yok falan yaptı filan yaptı. Hayır, hiç kimse yapmadı. Sen e, hırsızlıkla soru yetiştirerek milletin şunun bunun hakkını çalarak adama getirdin, rütbe taktın yani. Adamın omuzuna rütbe taktın ama adam onu hak etmemiş yani. İşin ehli değil yani. Şeyi değil. Her neyse böyle bir pis bir e, şey e, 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 örgüt. O günden bugüne Romanya'daki okullarının cirosu yarıya yakın azaldı. Yarıya yakın azaldı. Ee, O zaman iki bin on altı yılındaki ciroları dokuz milyon altı yüz bin euro civarındayken <coughs> pardon, iki bin yirmi bir yılında iki bin on altı ile kıyasladığımız zaman yüzde kırk üç oranında gerileyerek beş milyon beş yüz bin euro ciro elde etmişler iki bin yirmi bir yılında. Yani yarısı erimiş. Yarısı erimiş. Ha, bu paranın şey de var bunun içerisinde, şimdi bunlar bir de şöyle bir hile yapıyorlar. Ee, Romanya'da devlet e, Roman programı uygulayan bütün okullara yardım ediyor. Benim bildiğim kadarıyla. E, e, yanılgım varsa e, düzeltmeye hazırız. Uyaran olursa düzeltiriz. E, şey değil. Ve bu e, Roman programı takip ediyoruz diye e, eden okullara Roman devleti yardım ediyor. Bu ister özel okul olsun, ister devletin okulu olsun. Bunlar Cambridge programı takip ettikleri halde, Cambridge programı takip ettikleri halde reziller. Kaç yıldır kıçınızı yırtıyorsunuz, affedersiniz. Türk okulları, Türk okulları. Ulan kendinize has bir programınız yok. İngiliz'in programını uyguluyorsunuz. Ve milleti kandırıyorsunuz. İngiliz'in müfredat programını uyguluyorsunuz. Buna rağmen e, işte e, Cambridge'in programlarını uygulamalarına rağmen göstermelik bir sınıf yapıyorlar. Orada Roman programı uyguluyoruz diye Roman devletine de para alıyorlar. Yani öyle e, aldıkları e, söyleniyor bu yolla. Bu paralarda dahil olmak üzere buna rağmen ciroları yüzde elli civarında gerilemiş. E, bir de bu şeyin e, okulların işte e, başında Romanya'nın FETÖ imamı olduğu iddia edilen bir e, zat-ı muhterem var. Bu zat-ı muhterem iki bin yirmi bir yılında e, ayrı bir şirket e, açtı. Ayrı bir şirket açtı. O şirkette e, bir dakika. Ha, gayrimenkul şirketi açmış. Bu gayrimenkul şirketi de iki milyon beş yüz bin euro ciro yapıyor. bir milyon altı yüz bin euro kar elde ediyor. Şeye bak. Yani burada insanın aklına da başka sorular geliyor. Acaba orada okulun içini mi boşaltıyorlar? Yani okul gerilerken şey yapıyorlar. Ama öbür tarafta da şeye baktığınız zaman bu şirketin de yaklaşık dokuz buçuk milyon euro borcu var. Okullarının durumu bu.
Yani iki bin on altıdan bu yana yarıya yakın ciroları gitmiş. Bir ara herhalde e, elemanları taşeron mu kullandılar, ne yaptılar, e, sayı azalmış. Sonra son iki yıldır e, tekrar e, arttı. Yani okul karlı olmaktan çıktı. Artık bunlar için şey değil, ciro da e, düşüyor. Çünkü şey değil. E, verdikleri eğitim de e, şeyli değil. Yani ben de çok iyi biliyorum. Bunların okulunu bitirmiş birisi İngiltere'ye gitmiş, İngilizce bilmediği için geri Romanya'ya döndü ve benim yakından tanıdığım bir İngilizce öğretmeninden İngilizce dersi almaya başladı. Yani eğitimin şeyi de yok. Öyle bir beş on kişiyle uğraşıyorlar, beş on kişiyle uğraşıyorlar. Yok o olimpiyata gitti, bu olimpiyata gitti falan filan. Yani o da e, göz boyama klasik e, şeyleri, taktikleri. Okullarının durumu bu. Öte yandan üç tane de kuruluşları var. Yani bunlar Yunanistan'daki FETÖ kaçaklarının iaşesini temin etmekle meşgul. Altın kampanyası açar. Oralara e, işte tır tır yardım götürür filan e, şeyi. İşte bu e, eğitimle ilgili vakıfları var vesaire. Bu FETÖ e, kaçaklarının iaşesini sağlamakla görevli kurumları ise kurumları ise iki bin yirmi yılında beş yüz bin euro gelir elde etmiş, ancak yirmi bin euro zarar göstermiş. Bunlar, bunlar nerede yapıyoruz? Bu şeyde anlıyoruz. Maliyenin kayıtlarında bunlar böyle. Ee, bu kurumun da iki bin yirmi bir yılı bilançolarını henüz maliyeye, Roman maliyesine vermediğini görüyoruz. Yani şeylerin durumu da o. Eğitimden sorumlu vakıfları ise sekiz yüz bin, sekiz yüz bin euro civarında gelir, yüz elli bin euro civarında da e, kar e, elde etmiş. Yani öbür tarafta eriyen cirolara bakarsan buradaki şeylerin bir kıymeti yok. Roman maliyesi kayıtlarına göre FETÖ güdümlü medya iletişim araçlarını bünyesinde tutan şirket ortada dururken iki kelimeden oluşan adındaki kelimeleri bitişik yazarak nedir? Hamdi Yılmaz. Nedir? Hamdi, işte arada boşluk var, Yılmaz. Bunlar Hamdi Yılmaz birleştirmişler. Yeni bir şirket adı yapmışlar böyle. Yani mevcut şirket adını, mevcut şirketlerin adını böyle yapmışlar. Onunla yeni bir şirket kurmuşlar. Yani böyle alavere dalavere işlerle o şirket de işte bu şeyin, bu grubun tetikçiliğini yapıyor. FETÖ'cü suçluları koruma kurumu işlevi görüyor. Bunların yaptıkları iki kişi çalıştırıyor gözüküre göre. Halbuki daha fazla eleman var. Hatta şeyde kaçak medya mensuplarında bunlar besliyorlar, şey yapıyorlar. Bu kurumları da iki bin beş yüz euro civarında ciro yapmış, üç yüz elli euro kar etmiş maşallah.
Öbür tarafta yani böyle beyanname veriyor fakat bir de şey var. Ama iki kişi çalıştırdığını söylüyor. İki kişi çalıştırdığını söylüyor. Romanya'da iki kişiyi asgari ücretten çalıştırsanız bile, asgari ücretle çalıştırsanız bile, e, izleyicilerimizin çoğu iş adamı olurdur, e, bunu bilebilirler. İki çalışanın toplam sigortası yıllık altı bin dokuz yüz altmış euro. İki çalışanın yıllık e, sadece ver, e, şey, vergilerinin toplamı bu. Onların aldığı maaştan vazgeçti. Ama bu arkadaşlar iki bin beş yüz euro ciro yapıyor. E, altı bin dokuz yüz altmış euro da e, vergi ödüyorlar. Şimdi tablo bu. Yani neresinden bakarsanız bakın elle tutulur bir tarafı yok. Sıkışmış bir e, örgüt. Bir tarafta e, işte üstlerinde e, baskı var. Vatandaşla temas kuracaklar. Oysa vatandaş ayağı kesilmiş, kırılmış, bitmiş. E, siyasi ayakları da işte bir seçimlik ömürleri kaldı. Artıkları varsa şimdi mevcutların içerisinde ondan sonra onlar da biter. Öbür tarafta yok bilmem Babacan'la Davutoğlu'yla falan filan oralarda adam çıkartmayla olmaz. Kimse bundan sonra bunlara e, için e, şeye girmez, riske girmez. E, bunu da böyle bilmek lazım yani. Görmek lazım yani. Şimdi biz şey yapıyoruz diye e, e, şeye de bakmasınlar. Bu Türkiye için hala halen kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli en büyük tehdit bu. Öbürünün silahı var, külahı var, bilmem neyi var biliyorsunuz. Bu sinsi öldürüyor. Sinsi planla öldürüyor. E Bükreş'te de öldürdüler. Deniz istihbaratçı bir albay, emekli albay e, parkta öyle bulundu. Roman gazeteleri de bunlara bulaştırdı, e, şeyi yazdı. Yani şey yapmayın. Kırıkkale'deki o gazetecinin akıbeti belli. Muhsin Yazıcıoğlu ortada duruyor. Hrant Dink olayı ortada duruyor. Yani e, kendilerine has metodu olan bir e, terör örgütü. Yani her örgüt kendine has bir e, terör argümanı kullanıyor. Bunların kullandığı argümanlar da belli. Şimdi tablo bu olunca e, ne yapacak? İşte festivallerle örgütü diri gösterecek, canlı gösterecek. Ama vatandaş diyecek ha bunlar ne gücü varmış ya, şey yapıyor, festival yapıyor. Hiçbir güçleri yok. iki bin on yedide, iki bin on sekizde ha Baldırıcık'la Hamdi Yılmaz denedi yani. Bunlardan ne şeyi vardı? Ve bunlar bütün yaptıklarını da gayrimeşru yapıyorlar. Kuralları yerine tam getirmiyorlar. Şey yapmıyorlar. Ama onlar alışkın oldukları için rüşvet vermeye, Bükreş Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısına rüşvet vermekten okul, e, okullarının genel müdürü yargılanıyor.
Faziletli öğretmenleri, Fethullah'ın aslı neslinin öğretmeni dokuz yaşındaki çocuğa cinsel tacizden üç buçuk yıl hapis cezası aldı. Yani böyle de ahlak abideleri, şeyleri. Şimdi şeyle beraber, bu festivallerle beraber hem örgütün diri tuttuklarını, canlı tuttuklarını, yaşıyor olduklarını millete gösterecekler. Hem de oralarda işte bayrağımızı görüp, şeyimizi görüp, Mevlana'nın külahını görüp bilmem ne yapan gelen vatandaşlarımızla da tekrar bir temas kurmuş olacaklar, şey yapmış olacaklar. Ha bizim gücümüz bu kadar. Yani Hamdi Yılmaz'ın gücü bu kadar. Gazete Balkan'ın gücü bu kadar. Biz davul çalıyoruz. Tek söyleyebileceğimiz şeyler vatandaşlarımızın bunlara karşı dikkatli olmaları lazım. Dikkatli olmalılar. Yani bunlardan evliya sakın koymayın avluya. Mutlaka bir zararları olur size. E gençlerin hayatlarını kararttılar. Bir sürü insanın hayatını mahvettiler. Milletin dinini kullanarak, dilini kullanarak, şeyini kullanarak. E şimdi işte yaz ayları olduğu için bunlar e, şeye kadar, Eylül sonuna kadar e, milleti bu tip şeylerle e, huzursuz edecekler. E, huzursuz da olmaz. Bitmiş, can çekişen bir terör örgütü. Bir tarafta maddi kaynakları da e, eriyor, şey yapıyor, gidiyor. Öbür tarafta da hiçbirisi meydana çıkmaz. Hiçbirisinin yarın fotoğrafını, kendi fotoğraflarını göremezsiniz. Kendi videolarını göremezsiniz. Oradaki kalabalıkları çevirecek, bilmem ne yapacak falan. Daha önce de konuştuk. Daha önce de yaptığımız programlarda belirttik. Bunların kuralları var. Belediyelerin koydukları kuralları var. Onlara uyup uymadıkları da işte zaman içinde görülecek, anlaşılacak. Bize düşen uyarı görevimizi yerine getirmek. Yani bunlar Romanya'nın da başına bela olacak yani. Olmaya başladı da yani. Olmaya başladı da yani. Dolayısıyla e, tablo, durum bu. Aslında festival işi, festival merakları okulların güç kaybetmesinden, ciro yitirmesinden, e, altı yılın içerisinde yüzde elli ya yakın kayba uğramalarından e, buralara kadar e, geldiler, e, debelenip e, duruyorlar. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda görüşmek ümidiyle herkese hoşça kalın diyoruz.